Günaydın çocuklar.
Nerede?
Kahvaltı günün en önemli saatidir.
Ama bak.
Biz de bugün farklı bir kahvaltı yapalım dedik. Yumurtalarımıza emojiler çizdik böyle. Bu şakacı emoji. Yani şakacı bir yumurta. Saçlarının komikliğine bakar mısınız?
Geç. Bak. Geç.
Dilini de çıkarmış.
Bak.
Dilini de çıkarmış.
Bak. Bak.
Evet bakalım Elif'inkine bakalım.
Anne.
Efendim.
Anne bak.
Bakacağım seninkine de, tamam mı? Elif seninki neden böyle kızgın? Çok kızgınmış Elif'in yumurtası. Neden kızgın anneciğim?
Çünkü kola içme diyor. Çocuklar kola içmez.
Kola içmeyin diye mi kızgın? Aa. <laughs> Başka şeylere de kızmış olabilir mi acaba?
Anne.
Bilmiyorum ama çok sinirli. Ben kaçıyorum hemen bunun yanından.
Bak. Anne bak.
Bana çok kızgın bakıyor çünkü. Öykü seninki nasıl? Aa, sen neden ağlıyorsun böyle?
Anne ben hemen bundan yiyeceğim.
Öykü neden ağlıyor?
Ne? Ben hemen bundan yemeği yiyeyim. Anne.
Sen de mi ağlıyorsun? Çok mu üzülmüş yumurta?
Baksana. Evet.
Çok mu üzülmüş? Gözyaşlarına bakar mısınız? Neyse. Beni yemiyor kimse diye mi üzülmüş? Ne o Öykü? Allah'ım ya, oyuncağını da mı getirdin? Evet.
Anneciğim.
Ne oldu anneciğim? Ay evet, peynirlerimizi de gösterelim. Bakar mısınız? Bunlar bulut peynirler. Bunlar simit şeklinde halka peynirler. Şunlar da kalp peynirler. Bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Bunlar da deniz yıldızı şeklinde yıldız peynirler.
Sıcak.
Bilmiyorum tadı nasıl acaba? Elif hangisini yemek istiyorsun sen?
Kalp.
Kalpten, çatalınla kalpten bir tane alır mısın tabağına? Kalbi yemek istiyormuş. Acaba tadı nasıl bakalım? Nasıl anneciğim, test et.
Çok güzel.
Güzel mi? Öykü sen hangisinden istiyorsun? Yıldız mı, kalp mi? Bulut mu?
O.
Bulut mu?
Hı hı.
Ablası Öykü'ye de bir tane bulut uzatır mısın?
Bu mu?
Evet. Allah'ım şekillerine bakar mısınız? Ben de yıldızı çok merak ediyorum gerçekten. Ben de bir tane yıldızdan almak istiyorum şöylece. Tabağıma koyayım. Tamam, birazdan yiyeceğim bunu. Yumurtalarımız böyle işte, ekmeğimiz bile çiçek şeklinde, bakar mısınız? Çiçek ekmek aldık. Keyifli bir kahvaltı olacak değil mi? Yumurtalarınızı soyabilir misiniz acaba? Nasıl soyacaksınız?
Ama sıcak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu kızgın yumurtayı soyuyoruz diye bize kızarsa ne olacak? Kızar mı sence bize?
Hayır.
İnşallah kızmaz bize. Bakar mısınız? Çok sert bakıyor. Ya ben yanından gidiyorum bunun. Bana çok sert bakıyor. Üzgün. Üzgüncüm, üzülme tamam mı sen? Birazdan seni de yiyeceğiz tamam mı? Çok mu üzülüyor ablası? Öykü çok mu üzülüyor bebiş?
Evet.
İnanmıyorum.
Good. Anne bak şimdi.
Evet, su da kızmış, tamam. O zaman size afiyet olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızgını, üzgünü ve dil uzatan şakacı ve mutlu yumurtalarımızı bir an önce hapur hapur yiyelim. Çok acıktık.
Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.